Onun yerini Tefal XEO Power'la çağ atla. Eşsiz akıllı masa, profesyonel ütü ve taşınabilir Hepsi bir arada.
Oğlum şu elini.
Aferin kediciğimize, değil mi babacığım? Babasının yaptığı yeri kazıyor, kapatıyor.
Beklenen doğal
Evet.
Böyle kazıyor kazıyor, sonra oraya oturuyor, lavabosunu yaptıktan sonra geri kapatıyor.
Fiyatlı derken ebeveyn kendi markaları hep kaliteli, hep uygun fiyatlı.
Ayağına gidiyor. Ayağını ısırıyor.
Festivaline özel son sadece 1299 lira.
Ay! Ay!
Ayrıca
Benim
Yataş uykusuyla tanışmak için yılın son fırsatını kaçırmayın.
Gelsene.
Bundan sonra yaşamamın tek gayesi hünkârımızı mutlu etmek olacak.
Kaçıranın kim olduğunu görünce bu Mason Paşa çok ustaca onu koruyor. Manyak Sinan'dan kaçarlar.
İkinci. Eşi geldi oğlum. Aferin. Aferin. Çorapla bile de oynuyor ya. Benim kıyamadım. Canım. Kendisiyle oynuyor. Kuyruğusuyla oynuyor, değil mi?
Ediyor, ediyor ve de atıyor.
Hadi. Kedi hala çıkmıyor. Kediyi ne zamandan beri çekiyor? Hı? Hı? Kedi ne zamandan beri çekiyor? Kedi Aa! Koştu. Hapşırdı.
Onlar sadece bizim öğretmenlerimiz.